Siz siyaset bilimci olmayı nasıl seçtiniz? Sizi buraya hangi rüzgar attı? Aslında benim açımdan siyaset bilimi tercihi çok kolay geldi çünkü ben ortaokul dönemimden beri e, siyasete ve özellikle de e, Türkiye siyasi tarihine çok meraklıydım. Yani tabii ki şimdiki kadar detaylı içerden e, olayları incelemiyordum, izlemiyordum. Fakat en azından yani 1990'lar Türkiye'sinde yaşanan gelişmeleri hatta biraz daha önceki dönemlerde Türkiye siyasetinde ne tip gelişmeler yaşandığını çok e, merak ederek takip ediyordum, okuyordum. Dolayısıyla beni aslında siyaset bilimine çeken, siyasete olan bu ilgimdi. Yani o nedenle hep öğrencilik döneminde, yani özellikle lisede, üniversitede siyaseti yakından takip edebileceğim, anlatabileceğim, onunla uğraşabileceğim bir kariyere yönelmek istiyordum. Ve artık üniversiteye gitmeye başladıktan sonra e, tabii etrafımda hani hocalarımla karşılaşıp onların nasıl ders anlattığını, neler yaptığını, boş zamanlarını nasıl geliş... e, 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 boş zamanlarını nasıl kullandıklarını gördükten sonra e, akademik e, akademisyenlik mesleğine olan ilgim çok arttı. Hani dolayısıyla benim açımdan çok doğal bir süreç e, olarak geldi. Ee, ama tabii e, sanırım e, siyaset bilimi e, olarak hani bu soruyu sorarsak benim için asıl kırılma anı doktora e, döneminde oldu e, çünkü e, tabii doktora da hani ben o siyasete ilgi duyan biri olarak doktora programına girmiştim ve siyaset okumak istiyordum ama tabii e, özellikle 2000 sonrası siyaset bilimi e, hem Türkiye'de hem de tabii e, özellikle hani Batı ülkelerinde icra edildiği şeklinde. Çok profesyonelleşmiş bir alandı. Ee, yani e, siyaset biliminin siyasetten ziyade bilim kısmı öne çıkıyordu. Bu arada yani, bilgi kurak, de verelim izleyicilere. Zey... Bilgi Efendim? de verelim izleyicilere. Lisans Türkiye'de sonra doktora nerede ona dair de bir bilgi alırsak belki biraz daha canlanacak gözümüzde. Ben aslında liseyi bitirdikten sonra lisans eğitimimi Amerika'da devam ettim. Bu bir üniversiteden burs bulduğum için Vanderbilt Üniversitesi'nde lisansımı yaptım. Sonrasında Sabancı Üniversitesi'ne gelip burada siyaset bilimi alındı. Hatta şu an hocası olduğum programda master yaptım. Akabinde Almanya'da ikinci bir Master programını tamamladıktan sonra tekrardan Amerika'ya e, doktoraya, Cornell Üniversitesi'nde siyaset bilimi doktorası yapmaya gittim. E, ve 2015 yılında mezun olduktan sonra e, hemen Türkiye'ye döndüm ve yaklaşık 7 senedir, işte önce Bilkent Üniversitesi'nde sonra Sabancı Üniversitesi'nde çalışıyorum. Tabii doktoram esnasında yani ben siyaset biliminin kuramsal açıdan zengin ve hayli güçlü metotlarla, araştırma yapılan, araştırma yapmanın ön planda olduğu bir e, alan olduğunu fark ettim ve aslında benimle birlikte doktora yapan arkadaşlarımın çoğunun e, güncel siyasi olayları çok merakla takip etmekten ziyade kendi dar konularını, çalıştıklarını, o konularda araştırma yaptıklarını ve aslında kendi konuları dışındaki alanlara da çok merak duymadıklarını fark ettim. İlk etapta benim için çok hayal kırıklığı olmuştu. Çünkü hani Türkiye'den gelen bir öğrenci olarak ben Amerikan siyasetini de çok yakından takip etmek istiyordum. Ve Avrupa'da bir olay olduğunda ya da başka takip ettiğim işte Latin Amerika'da bir olay olduğunda kendi araştırma konumla ilgili olmasa bile onu takip etmek istiyordum. Ama tabii doktora da zamanınız kısıtlı bir tez yazmanız gerekiyor. Zaten dersleriniz ağır, yoğun olduğu için e, aslında herkes e, kendi çalışma alanlarıyla sınırlandırıyor e, ilgi alanlarını açıkçası ve e, tabii e, metot öğrenmeye yönelik bir e, siyaset bilimi eğitiminden geçtim. E, dolayısıyla hani, siyaset biliminin o, işte bizim medya aracılığıyla yaptığımız işte kim aday olacak, şu seçimin sonucu ne olur tarzı hani güncel siyaset konularından oluşmadığında aslında bunun çok ötesine geçen ve temelinde kısıtlı kaynakların hangi süreçler ve kurumlar aracılığıyla dağıtıldığını inceleyen, dolayısıyla farklı gruplar arasındaki ilişkileri mercek altına alan, karar alma süreçlerini, kurumlarını ve aktörlerini inceleyen, sistematik bir şekilde inceleyen bir Bilim alanı olduğunu bizi takip edenler bilsinler. Yani dolayısıyla e, siyaset bilimi o yönüyle çok profesyonel ve artık e, bir e, sosyal bilimlerin çok öne çıkan bir e, alanı. Ben bunu daha doktora da e, daha çok fark ettim. Yani o yönüyle hala siyaset yakından takip etmeye, heyecanla anlatmaya çalışıyorum. Ama sonuçta o profesyonel kariyerin getirdiği bir, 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 dönüşüm ve belli uzmanlık alanlarına yatırım yapma süreci benim için de geçerli oldu. Yani ben de bunu soracaktım. Siyasetle ilgilenmek yeterli mi? Bu disiplinde bu kadar ilerlemek için diye pek çok yolu var çünkü aslında siyasetle ilgilenmenin ama bu araştırmaya daha açık hatta odaklı olmaya gerektiren bir disiplin diye anlıyorum. Merak edenlere de bir hatta gençlere de bir uyarı niteliğinde de olabilecek bir açıklama oldu bu ve memnun musunuz Yaptığınız işten öyleyse. Ya ben ben çok memnunum ee, açıkçası yani birçok gün yani tabii ki bunu üniversitede söylemiyorum ama e, hani bana para ver meselerde aslında yani bana maaş öde meselerde aslında anlatmak isteyeceğim şeyleri anlatmak isteyeceğim dersleri yardım etmek istediğim öğrencilerin konuşmayı yani bunları e, parasal bir karşılığı olmadan da yapsam keyif alabileceğim işler. Ama tabii ona bir de geçinmek için hani maaş alarak yapmak e, ve dolayısıyla yani ondan keyif almak ayrı bir şey. Yani dolayısıyla ben e, akademisyen yani akademik bir e, bir kariyer seçtiğimden dolayı çok memnunum. E, çünkü hani bir taraftan evet araştırma yapıyorum. Araştırma bizim alanımızın çok önemli bir boyutu ama öte taraftan o bilgi üretim sürecini öğrencilerle paylaşmak, onlarla birlikte araştırmaya yapmak, onların önüne açmak ve tabii özellikle yani kendi araştırma alanlarında arada bir kamusal tartışmalara da müdahil olmak, onun üstünden görüşlerini paylaşmak benim için çok keyifli oluyor. Dolayısıyla ben hiç pişman değilim. Bu konuya ilgi duyanlara da çok tavsiye ederim ama siyaset biliminin sadece güncel siyaset tartışması olmadığını çok güçlü metotlar üstünden araştırma yapmaya dayalı olduğunu da bilerek o olanları tercih etsinler.